Yine tasfiyeye girdik. iki bin on sekiz cirom beş milyondu ama tasfiyeye girdik, artık iş yapmayacağız, e-faturaya girmesem olur mu diye çok soruluyor. Ya da bölünme birleşme yaptık, e-faturaya girmeyebilir miyim, benim vergi kimlik numaram değişti deniyor. beş yüz dokuz nolu tebliğde de bununla ilgili artık kafa karışıklığı ortadan kaldırılmıştır. Siz her ne kadar nevi de değiştirseniz, vergi kimlik numaranız da değişmiş olsa otomatikman yeni firmada e-uygulamalara girmiş oluyor. E-uygulamalara bir kere girdiyseniz, bir kere yakalandıysanız artık bir daha e, tasfiyeniz sonlandıktan sonra çıkabiliyorsunuz.